Bu şifalı bitkinin hangi hastalıklara iyi geldiğini biliyor musunuz? Merak ediyorsanız haberimizin tamamını izleyiniz. Beğenirseniz paylaşınız. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız. Teşekkürler.
Dikenli incirin faydaları nelerdir? Mucize besin dikenli incirin, Hint incirinin faydasını duyan inanamıyor. Dikenli incirin satışlarını patlatacak faydaları. Tamamını mutlaka sonuna kadar izleyiniz. Beğenirseniz bilgi paylaşıldıkça güzeldir. Paylaşınız, teşekkür ederiz. Türkiye'de Antalya, Mersin ve Adana gibi sıcak iklime sahip illerde yetişen dikenli incir, lif bakımından zengin olduğundan sindirim sistemini düzenler. Özellikle bağırsaklarda meydana gelen pek çok sağlık sorununu tedavi eder. Dikenli incir lifli yapısı sebebiyle tokluk hissi yaratır. Dolayısıyla kilo verme süreçlerinde iyi bir yardımcıdır. Şeker içermesi ve kalori bakımından zayıf olması sebebiyle tatlı isteğinizin önüne geçer ve kilo almanızı önler. Dikenli incir bağışıklık sistemini güçlendirerek nezle, grip, soğuk algınlığı gibi hastalıkların vücudunuza uğramasına engel olur. Dikenli incir düzenli olarak tüketildiğinde çok özel hayatınız üzerinde olumlu etkilerini göreceksiniz. Dikenli incir cinsel rahatsızlıkların ortadan kalkmasında etkilidir. Hastalıklardan dolayı ortaya çıkabilen ateş, öksürük, boğaz ağrısı gibi durumların etkilerinin hafifletilmesinde yardımcı olur. Kış aylarında artan virüs ve gribal enfeksiyonlu hastalıklara karşı etkili olan dikenli incir, solunum yolları nedeniyle oluşan iltihaplı balgamı temizler. Yüksek oranda C vitamini içerdiğinden yine losyon ya da tonik olarak kullanımında karışıklık, sarkma ya da yaşlılık gibi sorunların önüne geçer. İçerdiği riboflavin maddesi sebebiyle gevşemenize yardımcı olur ve stres ya da depresyondan kurtulmanıza yardımcı olur. Günde bir tane tüketilen dikenli incir gün boyu enerjik ve zinde kalınmasını sağlar. Stres ve depresyon gibi ruhsal sorunların yaşanma ihtimalini azaltır. Dikenli incir kan şekeri değerlerindeki dalgalanmaları ortadan kaldırmaktadır. Not: aşırı tüketilmesi önerilmez. Aksi halde faydalı olan bu besin aşırı ishale neden olabilir.